Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok yeni bir oyunda karşınızdayım. Oyun demo haliyle şu anda karşınızda. Nisan 2025'te çıkması bekleniyor. Oyunu Azerbaycanlı bir Türk yapmış. Galiba tek kişi yapmış bu arada. Melih'le konuşmuştuk. Bu oyunun bir görüntüsünü atmıştı bana. Sonra bir baktık oyunun demosu var. Ben de hemen oynamak istedim arkadaşlar. Oyun hayatta kalma oyunu. Zaten Steam görüntüsünü şimdi buraya bir yere koymuş olmam lazım. Oyunda bir uçak kazasından sonra işte karla kaplı bir yere düşüyorsunuz ve orada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ama aynı zamanda bir de virüs var. O virüs de işte kasları felç ediyor falan filan, böyle enteresan bir olayı var oyunun. Şimdi ben de ilk defa girip deneyeceğim. Demosu ne kadar uzundur bilmiyorum. Belki bir bölümde, belki iki bölümde bitiririz ama hani sizler beğenide bulunursanız demoyu sonuna kadar oynarım. Hikaye diye bir kısım var. Bir de hayatta kalma modu var. Hayatta kalma moduna şimdi girmeyeceğim. Hani en azından bir hikayesini görelim istiyorum ama ilk önce kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak beni destekleyebilirsiniz diyelim ve başlayalım. Her Frozen Cry. Onun donmuş ağlaması gibi bir ilk bölüm varmış. Bakalım nasılmış. Çok fazla kesmek istemiyorum. En azından hikayeyi de beraber görelim diye. Bu arada oyunun müziği sırf cello'yla. Cello sesine bayılırım. <laughs> Oradan da beni bir yakaladılar yani. Evet. Ayıldık. Ellerimize bakıyoruz. Buz gibi bir yerde uyandık. Kameram çok güzel bir yerde. Arkamda hiçbir şey yok. Merak etmeyin. Şu an hareket ettiremiyorum. Bölüm 1 dedi. Onun donmuş çığlığı. Evet. Çakmağı açmak için L'ye basın diyor.
Help, please.
Biri yardım istiyor.
What happened? I am injured. I'm afraid. Is anyone there? Help me.
Yaralı bir adama ona yardım edecek misin yoksa kaçacak mısın?
I can't fight anymore.
Yardım edeceğim. Ayı geldi. Maalesef yardım edemedim. Ne oluyor? Bir gün sonra diyor. Ne oldu orada? Biri beni bayılttı mı? Evet, ayıldım. Envanteri açmak için tab tuşuna bas diyor.
Hello? Is someone there?
Sıcaklık.
Please help me. Please help me. Anyone there? I'm on the second floor.
Prizler falan. Görüntüler gayet hoş. Mesela şu perdeler etkileşime giriyor mu diye bakıyorum ama yok, onlar hareket etmiyor.
Please, don't kill me.
Hang on. I'm here to help. How did you end up in there?
I don't know. I was taken after the crash. Please, you have to get me out of here.
The lock looks tough. Do you know if there's a key?
I heard them talking about a guard. He might have the key. They come and go, but I'm not sure when they'll be back.
Gardiyan niye var ki acaba?
Okay, sit tight. I'll find that key. Do you know anything else that might help?
Just find a way to help me. Please, hurry. I don't know how much longer I can stay here.
I'll be quick. By the way, I'm Jesse. What's your name?
I'm Emma. Thank you, Jesse. I thought I'd never get out of here.
We'll get you out. Just stay strong a little longer. I'll find that key and we'll get out of here together.
Be careful. There might be traps or guards around. I'll try to remember anything else that could help us.
Got it. Keep thinking and I'll be back soon. Take this one. You can contact me with it, but hide it carefully. Do not let them see it.
Kıza telsiz verdik. Kamp ateşi yapmak için çubukları topla demiş. Bu kapıyı yine kapatalım da gardiyanlar bizim geldiğimizi anlamasınlar. Burada bir... Ha, soda buldum. Loot yapıyoruz şu anda. Oo, dilimlenmiş somon. Severiz. Bir soda daha bulduk. Köpek maması olur.
Step closer to survival.
Bir bıçak buldum. Ha, yukarıdakilerden başka bir şey bulunuyor. Bakıyorum buralarda.
Oh, it's empty.
Aha, <laughs> su. O suyu içeceğim herhalde artık, yapacak bir şey yok. Burada da yine bir tahıl paketi. Tamam. Sonra şurada bir yer var. Bir yatak var burada. Hayır hayır. Uyku falan istemiyorum. Ana, adam üşümeye başladı. Ana, donmuş. Mermi çıktı üstünden. Burada bir şeyler var. Ana, tavşanlar. Geyik. Wow, ne kadar canlılar. Yani görüntü olarak çok canlılar. Kamp ateşi seçmek için C'ye yerleştirmek için. İyi de buraya nereye yapacağım ki kamp ateşini?
Hadi şuraya yapayım. Oh, ısınıyorum. Bir anahtar bul. Adamın üstünde yok değil mi anahtar? Şöyle biraz dolaşalım. Biz yine bulduğumuz odunları alalım. Odun lazım olabilir. Bakıyorum. Zıplama yok galiba. Sanırım oraya gitmemi istemiyor oyun. O ses ne ya? Müzik bir değişti. Şu an başka bir şey yapamıyorum bu arada. Bu geyikleri, tavşanları falan avlayacağız herhalde. Yani umarım. Bak geyik bizden kaçtı. Böyle mi gitmem gerekiyor? Ne tarafa gitmem gerekiyor acaba? Bunları alamıyorum. Gideyim birazcık ısınayım. Adam üşüdü çünkü. Anahtar nerede olabilir acaba? Bana herhangi bir ipucu veriyor mu ki? Şurada sarı bir şey var. Şöyle birazcık ısınayım. Enfeksiyon yazıyor mesela sol tarafta. Ha, o şey virüs demişti ya. O virüsün olayı. E'ye basınca ne oluyor? Ha, çubuk ekle. Pişirmek, su, üretmek. Oo, burada bir şeyler de üretiyoruz. Hadi bir tane çubuk attım. Güzel. Şurada sarı bir şey var. Hazır ısınmışken oraya gidelim. Karnımız aç gibi sanki. Sanırım buradan gideceğiz. Bunları alamıyoruz. Aha.
Finally, some real firepower.
Vay. Silah buldum. Ama bu kanlar hiç hoşuma gitmedi. Uçak burada bu arada. Bu bizim düştüğümüz uçak. Büyük ihtimalle. Onun parçaları falan. Anahtarı nereden bulabiliriz? Şurada hala sarı bir şey gösteriyor. Ha, burada da bir şeyler bulduk. Mısır. Bu ne? Yardım kavanozu çok güzel. Buralardan çıkamıyorum. Yani zıplama yok oyunda. O yüzden buraları aşmak için başka bir şey lazım. Bakalım. Şu tarafa gitmemi istiyor sanki. Arabadan bir şey bulur muyuz? Arabanın içinde Yok, burada da yok. Şu tarafa doğru bak. Birileri gitmiş. Yani kanları takip ediyor olmam ne kadar doğru bilemedim. Silah nerede bu arada? Hah, silah burada. Evet, şöyle silahımıza kurşunları yerleştirelim. Tamam. 3'e geçersem şey yapıyor. Peki tamamen buradan nasıl çıkıyoruz? Hadi yerleştir diyor. Abi ben bunu nasıl bırakacağım? Neyse, silahta kalsın bari. Evet, silahla da sağıyla şey yapıyoruz. Nişan alıyoruz. Solda da ateş edeceğiz büyük ihtimalle. Tavşan çekil önümden. Burada bir telefon var ama alamıyorum. Şurayı bir kurcalayalım. Bir şey çıkmadı. Buralardan da çıkmadı. Hayır, uyumak istemiyorum abicim. Ben nasıl şeye geçeceğim ya? Allah Allah. Elimdekini bırakamamaya başladım. Çok saçma oldu. Uyumak istemiyorum. Burada da ateş yakılabiliyor. Burada dolaplar var.
No.
Şeker var. İyi, güzel. Başka başka bir şey yok. Buralara geç. Dolabı karıştıralım.
Perfect timing.
Balık.
I'll need this.
Bandaj da iyi olur. Başka buralarda herhangi bir şey yok galiba. Dilimlenmiş ekmek. <laughs> Su da olur.
Nothing in here.
Yani anahtarı bulamadık. Bu dolapları karıştıramadım. Yok, buralarda bir şey yok. Aha. Buraya inmek istiyor muyum bilemedim. Buraya kar nereden gelmiş böyle ya? Şu elimdekini bir bırakabilsem çok güzel olacak. Soda. Buralarda bir şey yok. Şu ne abi? Ha, ıstaka. Vay be, bilardo oynuyorlarmış.
Burada da yok. Peki burası ne? Burada da bir oda var. <laughs> Atari oynuyorlarmış. Hayır, uyumak istemiyorum. Bırak beni.
Maybe useful for later.
Bu da tamam. Şimdi o zaman bir yukarıya çıkacağız. Hayır, orada yine uyumak istiyor musun diyecek. Pizza çıktı. Başka bir şey yok. Geç. Şurada bir oda daha var. Evler falan çok güzel yapılmış yalnız. <laughs> Dolaptan soda çıktı. Banyo falan. Gayet güzel. Pizza çıktı. İlginçtir. Yardım kavanozu. Tamam. Bayağı loot yapıyorum şu anda. Ama anahtar yok. Anahtar burada değil. Şu ne abi? Evet. Gidebiliriz. Yani taba basıyorum. Elimdekini yerleştir diyor. Ne oldu ya? Yapma. Gece oldu. Heh. L'ye bastım ve gitti. İyi de. Bu ışıklar da yanmıyor. Çok karanlık oldu. Kapısı da yok bu evin. Uyuyup zaman geçireceğim o zaman. Saat kaç oldu acaba? Saati de göstermiyor. Uyuyalım. Yatak sıcaklık bonusu diyor. Bir 6 saat uyuyalım bakalım. Saat daha 8.30'muş.
<sighs> I slept like a rock.
2.30'da uyandık. Aa, ama yemek yemem lazım. Taze bir mısır koçanı diyor. Pizza diyor. Bu ne? <laughs> Köpek maması, salmon, soda. Ne yiyeceğiz ya? Şunu yiyelim o zaman. Biraz yemeğe ihtiyacımız var. Suya da ihtiyacımız var. Ama sanki biraz daha uyumam lazım. Çünkü bu saatte hiçbir şey yapamayız. Saat 2:53. Sıcaklık 1 derece. Bizim şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Bence biz saat kaç dedim? Saat 3 desek 5 saat, 5 saat daha uyuyalım. Hatta 4 saat daha uyuyalım. 7'de kalkalım. 7'yi 6 geçiyor.
Oh, what a terrible night of Sleep.
Hala mı karanlık? Oo. Ben birazcık aydınlanmıştır diye düşünmüştüm ama maalesef aydınlanmıyor burası. Bu evde anahtarı bulamayacağız zaten, o belli oldu. Anahtar şeyde çünkü. Şu diğer şeyde. Sarıyla gösterilen yerde ama oraya da bu karanlıkta gitmek istemiyorum. Biraz daha uyusak. <laughs> Bir saat daha uyuyayım mesela. Saat 8.30 olsun. Belki gün aydınlanmış olur.
Oh, what a terrible night of sleep.
Evet. Gün aydınlanmış. Kanlar artmış mı? Yok. Tavşanlarımız yine yürüyor. Evet. L'ye basıp böyle şey yapabiliyormuşuz. Şimdi buradan gitmemi istiyor. Zaten yolu belirlemişler. Bizim hangi yoldan gitmemiz gerektiği belli. Ne oldu? E'ye basmamı istedi ve ne oldu? Ha. Anlamadım. O kapıdan geçerken bir yüklenme şeyi oldu. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu fırtınanın sesini biraz azaltmak istedim. Kafamı şişirdi fırtına. Müzik geliyor. Müzik varsa sıkıntı var demektir. <laughs> Vallahi bir şey olacak. Yanlış yere gidiyoruz ama şuraya gitmem lazım. Benim bu kanları takip etmem lazım. Ayak izi bırakıyor muyuz? Bırakıyoruz. Onu da düşünmüşler. Güzel. Aha. Ne oldu? Orada biri mi var? Virüs mağdurları. Oo. Biraz kötü olmuş. Yakmışlar mı onları? Veya yakacaklar. Abo, burada biri daha var. Ve anahtarı buldum. Yani sanırım. Allah.
It's a nasty fall and those wounds. Was it a bear? No, I don't think that was a bear.
Korktum. <laughs> Bir şey patladı orada. Evet, bizimki yine üşümeye başladı.
Burada neler olmuş anlayamadım ama şuraları yine de bir kurcalayalım. Bir şeyler çıkarsa.
Jesse, I don't have much time. They're almost here. If you don't help me now, it's over. Please, hurry.
I'm heading your way right now. Just hold on a little longer. I won't let anything happen to you.
Geliyorum. Hemen geliyorum. Yani umarım. Hemen geliyorum. Karşıma ne çıkacağını <laughs> bilmiyorum ama. İnsanları oraya sürükleyip çukura atmışlar sanki. Evet, şimdi burada başımıza bir şey gelebilir yine. Ha, buradan geçerken yüklenmesi gerekiyor. Anladım. Evet. Evin tarafına geldik. Ama biz böyle gideceğiz. Çekilin tavşanlar. Koşa koşa gidiyorum. Tavşanlar da <laughs> önümden koşuyor. Ev nerede kaldı ya? Bu abiyi direkt karşıdan görmüştük. O yüzden şöyle geldik sanırım. Burada geyik var. Burada da bir geyik var. Bizim ev geyik. Geyik bana vuruyordu neredeyse. Bizim ev nerede kaldı ya? Şu ha, tamam. Buldum. Görmemişim biraz önce. Oh, biraz ısınayım. Geldiler mi ki acaba? Hayır.
You. Oh, you came. I thought I wouldn't make it.
What happened? Who did this to you?
No time. You have to run. They're close. You can't stay here.
I'm not leaving you here. Can you stand?
No, I can't. It's too late for me. Please just go. Run before they find you too.
I won't leave you.
Hayda.
We'll get out of here together.
Please, don't be a hero. Go now. You have to survive for both of us.
Aha, geldiler.
Little cat, little cat, let me in.
<laughs> Ne oldu? Yakalandık. Evet. Bu kadarmış.
Biraz kısaymış demosu. Yani ben birazcık daha uzun sürer diye tahmin etmiştim ama bayağı kısaymış. Burada bir de survival, yani yaşamda kalma modu var. Belki onu da deneriz. Yani sizler beğenirseniz onu da denerim bir sonraki bölümde. Ama istemezseniz burada bırakabiliriz. Oyun dediğim gibi Nisan'da çıkması bekleniyor. Oyun çıktığı zaman da yayıncı ile iletişime geçebilirim. Bana kod göndermeseler bile alıp oynamayı da deneyebilirim tabii ki arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.